Hocam bitmiyor yani küslük. Küslüğü. Bir küsüyor böyle. Ağzını bıçak açmıyor dediğim gibi. Ya evin içinde böyle yabancı gibi hissediyorum kendimi. Annemle falan konuşuyorum işte. Onun dışında yok. Komşulara da çok çıkamıyorum zaten. Kızıyor. Vallahi yani bunaldım. Böyle tek başıma. Çocuklarla da zor. Çocuklara da bir şey yansıtmayayım diyorum da çocuklar da anlıyor yani çocuklar falan ama hissediyorlar her şeyi. Ya nereye kadar gidecek bu böyle? Bu kadar düşüncesiz olur mu insan hocam ya? Bu kadar değersiz hissettirilir mi? Soruyorum size.
Ya hocam, yani bu söylediklerini kendi bile inanmıyor. O kadar söyleyebilirim size. Yani ben küsmüyorum. Yani küslük yok hocam bizde. Ben niye küseyim ki? Ya ben çocuklarım var evde. Çocuklarımın annesine küser miyim hiç? Yani o benim karım. Ama yani artık o kadar çok konuşuyor ki hocam, kaldıramıyorum yani. Kaldıramıyorum ve konuşuyor, bir kenara çekiliyorum. Köşeme çekiliyorum sadece. Evin içindeyim yine, gitmiyorum bile. Evden bir yere de gitmiyorum. Yalnız niye hissediyor kendini anlamadım. Evdeyim yani ben. Gelse, konuşsa benimle, benim gönlümü alabilse, o yaptıklarını telafi etse tamam. Ama o da yok. Anca konuş hocam. Anca konuşun yani.
Hocam konuşmaya çalışıyorum. Hep konuşmaya çalışıyorum. Konuşmuyor, cevap vermiyor bana. Dönüyor arkasında gidiyor, böyle bir triplere giriyor, şey yapıyor. Ne sorsam cevap vermiyor ki. Cevap mı veriyorsun sorduğum şeyi ya? Haftalar hocam, hafta hafta yani. Haftalar sürüyor.
Güzel söz yılanı bile deliğinden çıkarırmış. Ben bir tane güzel söz bile duymadım. Duymadım hocam. Yani güzel sözü ben duydum da arkamı dönüp mü gittim? Sürekli onu yaptın mı? Bunu yaptın mı? Bıt bıt bıt. Sürekli böyle hocam. Buna ne cevap vereyim ben? Yine aynı döngüye gireceğiz. Onun için ben susuyorum hocam. Ben susuyorum. En iyisi bu. Ha, anladığı noktada da barışırım. Karım benim. 9 yıllık karım hocam. Yani onu da yalnız bırakmam tabii. O ayrı bir şey ama hatasını anlaması gerekiyor bence.
Hocam hiç mi ağzımı açmayayım ya? Her şey, her şey.
Böyle hocam işte. Hep böyle bir sıkıştığımız noktada bir ağlama evremiz var. Yani ağlayarak bir şey çözemeyiz ki hocam. Ağlayarak bir şey çözemeyiz yani. Çocuklarımız var evde. Yani ağlamayalım diyorum. Bir düzgün konuşalım, yok. Sıkıştığımız zaman ağlayalım. Ben de merhametliyim hocam. Ağladığı zaman dayanamıyorum. Bu sefer gidiyorum yanına. Bu sefer ne? Ben istediğim zaman konuşmuş oluyorum. Yo, ağladığı için gidiyorum yanına ben.
Hiç öyle bir şey değil hocam. Hiç öyle olmuyor o işler.
Öyle merhametti falan da öyle bir şey yok hocam yani. İşi düştüğünde. Bak geçen de işte ya bir şey demeyeceğim artık sana Kemal ya.
Böyle bitiyor.
Geri çekilmeler, iletişim sorunları ortaya çıktığında erkeklerde sıkça gördüğümüz bir tepkidir. Fakat burada artık bu erkeğin doğası gereği vermiş olduğu bir tepkinin ötesine geçmiş vaziyette Kemal. Seninki resmen küsme. Ve bu tür uzun süreli küsmeler cezalandırma küsmeleri. Onu cezalandırmaya mı çalışıyorsun? Onu terbiye etmeye mi çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Had mi bildirmeye çalışıyorsun Kemal? Sen onun öğretmeni değilsin. Sen onun babası değilsin. Amiri, komutanı değilsin. Siz eşsiniz. Partnersiniz. Bakın ne kadar güzel bir kelimedir. Çok severim. Eş, eşit, eşgüdüm, aynilik, aynı seviyede olma, aynı şekilde düşünme, aynı şeyleri hissetme, aynı yöne bakma. Bir tarafın diğer tarafa baskın olmayışı, her iki tarafın da birbirini anlaması ve hissetmesi. Çok güzel bir ifadedir. Eş. Fakat bir tarafın diğer tarafı terbiye etmeye, cezalandırmaya yönelik tutumları ister küsmek şeklinde olsun, isterse de başka şekillerde olsun, bu eşgüdümü bozar, ayniliği bozar, ast-üst ilişkisi meydana getirir. Bu ebeveynlik taslamaktır ve bu ilişkinin eksenini iki yetişkin insanın yetişkince ilişkisi olmaktan çıkartıp ebeveyn çocuk eksenine getirir. Bir taraf üst, parmak sallıyor, diğer taraf ast, cezalandırılan, terbiye edilen. Bu iki yetişkin insanın romantizm ve erotizm eksenli, sevgi ve muhabbete dayalı birlikteliği değil. Burası okul mu? Burası kışla mı? Burası bir iş yeri mi? Hayır. Burası bir yuva. Evet. Bunlar narsistik ve birazcık da artistik hareketler. Lütfen.
İletişim daima olmak zorunda. Fakat burada küsme bir iletişim problemi olarak değil, bir statü problemi olarak karşımıza çıkıyor. Ve ilişkide küsmelerin, özellikle de uzun süreli küsmelerin oluşu bizi çok rahatsız eder. Karşı tarafı yokluğa, hiçliğe, bir karanlığın içerisine sürüklemek demektir. Özellikle de erkeklerin kadınlara karşı uyguladığı bir psikolojik işkence tekniği diyeceğim ama biraz ağır gelecek. Psikolojik bir baskı unsurudur bu. Neden? Çünkü kadın iletişime, etkileşime daha çok ihtiyaç duyan, paylaşıma daha açık olan bir yapıdadır. Erkek kendi iç dünyasında, kendi dünyasında tek başına var olmayı kadına kıyasla daha iyi becerir. Ve bu beceriyi sen eşini cezalandırmak için mi kullanıyorsun Kemal? Ne bu? Bugün parmak salladığın, cezalandırdığın, had bildirdiğin o kadınla nasıl yarın yüz yüze bakacaksın? O böylesine kırıldığı halde, incindiği halde, böylesine ezildiği halde ona nasıl saygı duyacaksın? E sen ona saygı duyamadığın halde o sana nasıl sevgiyle, muhabbetle yaklaşacak? Lütfen. Lütfen bu küsmeyi bırakalım. Had bildirmeyi, cezalandırmayı bırakalım. Bunlar o eşlik ilişkisinde kadınla bir erkeğin o sevgiye, muhabbete, paylaşıma dayalı birlikteliğinde, kusura bakma ama olmaması gereken çirkin eylemler. Lütfen. Lütfen. Ve sevgili izleyicilerimiz, bugün de Fatih Hocayla Gerçek Evlilik bölümünün sonuna geldik. Küslüklerin, iletişim eksikliklerinin ilişkiyi nasıl da etkilediğini, ilişkinin taraflarını nasıl da incittiğini, örselediğini Neriman'ın ve Kemal'in ilişkisine şahsında ele aldık. Önümüzdeki hafta yeni bir bölümde yeniden birlikte olabilmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum. Sağlıcakla kalın.